Muhalefetin her bir olayı tamamen çarpıtarak farklı bir şekilde ele almak suretiyle manipüle ettiğini, siyasi ranta dönüştürmek istediğini görüyoruz. Bunun en son örneği aslında bireysel olarak yapmış olduğu hakaretler, millete, devlete yönelik suç teşkil eden devlet adamlarına, kamu görevlilerine açıkça ceza kanunu tarafından suç sayılan fiilleri işlediği için bireysel olarak bu suçları işlemesi münasebetiyle alt mahkemelerce verilen kararın Yargıtayca onanmasını dahi siyasi bir şova dönüştüren bir C H P zihniyeti ve onun ittifakıyla karşı karşıyayız. Bu konuda bireysel bir apaçık işlenmiş suçu siyasi noktaya dönüştürme çabası iyot gibi milletimizin gözünden kaçmıyor. Bu çabaların beyhude çaba olduğu ve olacağı da muhakkaktır. Tabii muhalefetin derdi asla ve kat'a hakikati, gerçeği ortaya çıkarma değil. Ya nedir? Muhalefetin tek bir derdi var. O da her gerçeği ters yüz ederek kendi siyasi emellerine alet ederek siyasi rant devşirmek. Bunu istisnasız her olayda görüyoruz. Bu artık bir siyaset tarzı haline dönüştü. Artık şöyle bir hükmü hep beraber ortaya koymak durumundayız. Muhalefet ne söylerse önce onun yanlış olduğu noktasında bir kamuoyu vicdanı oluştuğu ortaya çıkıyor. Çünkü acaba bu olayın aslı esası nedir denilecek o kadar hadise yaşandı ki bir yalanı bir başka yalanla örtme Olayları çarpıtarak kendi siyasi hedefleri doğrultusunda kullanma iki yüzlülüğü o kadar her olayda ortaya çıktı ki bundan sonra muhalefetin söylediği sözlerin hiçbir doğruluğunun olmadığı kamuoyunca görüldü. Canan Kaftancıoğlu davasıyla ilgili somut olaya bakıldığında sosyal medyadan paylaşılan, bizzat ifadelerle ortaya konulan ve konusu suç teşkil eden ifadeler, beyanlar, paylaşımlarla kendi yargısal süreçleri içerisinde bütün seksen beş milyon insanın muhatap olacağı şekliyle olağan bir şekilde bir sürecin nihayetlenmesini acaba bir kaotik, provokatif, manipülatif bir ortam nasıl oluşturabiliriz siyasi mühendisliğiyle ele alan bir C H P yönetimi ve onlarla beraber siyasi müttefiklik içerisinde olanların hezeyanlarıyla karşı karşıyayız. Adeta her türlü suçu bunlar işleyebilir, ancak hiçbir cezaya çarptırılmamaları gerekir yaklaşımıyla hareket ediyorlar. Herkes kanun önünde eşittir. Sonuç itibariyle kim suç işlerse, kim bu konuyla ilgili bir hak ihlalini ortaya koyarsa, Türk Ceza Kanunu çerçevesinde, Ceza Muhakemesi Kanunu çerçevesinde bağımsız ve tarafsız yargı tarafından savunma makamının, iddia makamının ve dosya içeriğinin baştan sona incelenmek suretiyle ilgili ve yetkili, bağımsız ve tarafsız yargıçlar tarafından ilgili mevzuata ve vicdani kanaatleri doğrultusunda karar vermeleri esastır ve olup biten mesele de tamamen bundan ibarettir. Her olayı siyasi iktidara endeksli bir şekilde yorumlamaya çalışanlar ve kendi taşıdıkları sıfatları Sayın Cumhurbaşkanımıza, hükümete yönelik, siyasi iktidara yönelik yamamaya çalışanlar, çalışanlar Bu çabanın beyhude olacağını Haziran iki bin yirmi üç seçimlerinde boylarının ölçüsünü aldıklarında mutlaka görecekler. Buradan ifade etmek isterim ki Sayın Kılıçdaroğlu'nun ve C H P yönetiminin dün ifade ettiği bütün o hakaretleri, o değerlendirmeleri aynen kendisine iade ediyoruz. İki yüzlü olan, manipülatör olan, zorba olan sensin Kılıçdaroğlu, sen. Sen bir diktatör bozuntususun. Mandacı Kemal Kılıçdaroğlu ve hempaları bu konuda milletimizi asla ve kata yanlış yola sevk edemeyeceksin. Belirli bir süredir Kılıçdaroğlu liderliğinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Erdoğan karşıtlığında kin ve nefret, hırs ve hasetleriyle birleşenlerin ortaya koyduğu yaklaşımlar sadece provokasyona yönelik yaklaşımlar olarak karşımıza çıkıyor. Her olayı esasından çarpıtarak gerçekliğin peşinde değil, siyasi hedeflere ulaşma peşinde kullanan C H P ve müttefiklerine buradan sesleniyorum. Hiçbir şekilde emellerinize ulaşamayacaksınız. Mandacı Kılıçdaroğlu, hem sana hem de senin sırtını dayadığın uluslararası mahfillere bu millet gerekli cevabı verecek ve Haziran iki bin yirmi üçte defterinizi dürecek. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Akıl ve izandan yoksun bir noktada artık C H P'nin öncülüğünü yaptığı bu yıkıcı millet ve devlete düşmanlık ve milli iradeyi tanımamaya dönük tutum ve davranışlar Erdoğan'ın karşısına, affedersiniz, tuvalet terliği çıkıp onu destekleriz diyecek derekeye düştü. Düşünebiliyor musunuz? Bunu dillendiren bir zihniyet ve anlayış içerisinde hareket ediliyor. Erdoğan'ın karşısına kim çıkarsa çıksın, isterse tuvalet terliği çıksın, onu destekleyeceğiz diyen bir savrulmanın, akıl, izan, vicdan tutulmasının karşı bir pozisyon söz konusu. Değerli arkadaşlar, buradan vesilenizle ifade etmek isterim ki Anadolu kültüründe, bizim kültürümüzde tuvalet terliği sadece tuvalette kullanılır. Başka da bir işe yaramaz. Bu izandan, irfandan, nezaketten, nezahetten, hakikatten yoksun siyaset anlayışı maalesef Türkiye'nin güvenliğine halel getirebilecek bir noktaya taşınmak istenmektedir. Bir takım uluslararası mahfillerin ortaya koyduğu hedefleri gerçekleştirme noktasında çeşitli siyasi yelpazenin temsilcileri Türkiye'yi her türlü provoke etmenin ve karıştırmanın zeminini döşemekle meşguller. Bu artık denizin bittiği bir noktadır. Fikriyatla, siyasetle yol alamayanların, millet nezdinde karşılık bulamayanların hakaretle, provokasyonla, ajitasyonla milletimizi birbirine düşürerek buradan siyasi rant elde etmeyle mesafe kat etme yönünde adım atmaya başladıkları görülüyor. Bunların hepsinin milletimizce cevabı kendilerine verilecek. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.